Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuna daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Ethereum'un iki nokta sıfır sözleşmesinde kilitlenen beş nokta dokuz milyon Ethereum'un toplam Ethereum arzının yüzde beş nokta sekizine kadar ulaştığı hakkında konuşacağız ve ardından Cardano kurucusu Bitcoin ile ilgili çok önemli açıklamalar yaptı ve ardından Ethereum'u çok fazla bir şekilde destekledi. Bunun hakkında konuşacağız ve ardından Ethereum'a uzun vadede bakacağız ve ardından Ethereum'a kısa vade teknik analiz yapacağız. Videoya geçmeden önce videoya like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen Ethereum iki nokta sıfır haberimize geçelim. Evet arkadaşlar, şunları söylemek istiyorum. Ethereum iki nokta sıfır sözleşmesinde kilitlenen beş nokta dokuz milyon Ethereum toplam Ethereum arzının yüzde beş virgül sıfır sekizine kadar ulaştığını söylüyor bize ve ardından şunları söylemek istiyorum. Ee, bu mevcut Ethereum döviz kurunda on milyar dolara ve toplam Ethereum teklifinin yüzde beş virgül sıfır sekizine eşdeğer. Yani Ethereum iki nokta sıfır fazındaki aktif doğrulayıcıların sayısı şu anda kuyrukta sekiz nokta sekiz bin yüz altmış bir olmak üzere yüz yetmiş beş bin kullanıcıdır. Ethereum iki nokta sıfır uygulanır uygulanmaz doğrulamak için Ethereum'larını kilitlerler bildiğiniz gibi ve bu Ethereum kilitlenmesi haberi sonucunda da e, Ethereum'un uzun vade olarak yatırım olarak ve staking özelliği var bildiğiniz gibi Ethereum iki nokta sıfırda. Bunlar Ethereum'un uzun vadede bizlere en çok kazandırabilecek bir altcoin olduğunu ve uzun vadede güvenilir bir yatırım olduğunu gösteriyor. Çünkü yüzde beş denen bir rakam Ethereum için çok büyük bir rakam. Bu da yani bize şu lafı getiriyor aslında. Eğer uzun vade yapacaksanız Ethereum yatırımı hiçbir zaman ölmez demeye getiriyor. Zaten birazdan Cardano kurucusunun yaptığı Ethereum'la ilgili yaptığı açıklamaları da size bahsedeceğim de. Eğer bir pasif getiri imkanı istiyorsanız veya e, güvenli bir yatırım istiyorsanız Bitcoin ve Ethereum e, bunun için iyidir. Fakat Cardano A D A kurucusu böyle düşünmüyor. İsterseniz hemen zaman kaybetmeden Cardano A D A kurucusunun dediklerine geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cointelegraph sitesinde yapılan habere göre Cardano kurucusu Bitcoin bizim en büyük düşmanımız gibi bir açıklama yaptı ve ardından şu cümleleri söyledi. Bitcoin'in problemi çok yavaş olması, geçmişteki mainframe programlamaya benziyor. Hala hayatımızda olmasının tek sebebi çok fazla yatırım yapılmış olması dedi. Fakat ben buna pek anlamıyla katılmıyorum. Çünkü Bitcoin'de inanılmaz bir blockchain teknolojisidir ve geleceğin teknolojisidir. E, fakat gördüğünüz gibi bazı insanların bu şekilde söylemleri oluyor ve ardından Bitcoin bizim en büyük düşmanımız dedi Cardano A D A'nın kurucusu. Ağ etkisine sahip marka adı var ve yasal olarak kabul görmüş durumda. Ne var ki sistem değiştirmenin bir yolu bulunmuyor demiş ve ardından iki sistem arasında bahse girecek olsaydım on seferin dokuzunda Ethereum'u seçerdim demiş. Yani Cardano A D A kurucusu da Ethereum'un Bitcoin'e göre uzun vadede daha çok kazandıracağını düşünüyor. Ethereum'un uzun vade yatırım aracı olarak bir numara olduğunu düşünüyor kendileri Bitcoin'e nazaran. Hatta şöyle söylüyor, Ethereum'un diyor yapısı diyor yapısı gereği fiyatlanmaları çok e, yavaş oluyor diyor. Fakat diyor gelecekte diyor bu bu şekilde olmayacak diyor. Ethereum iki nokta sıfıra gelecek güncellemeler diyor staking ile birlikte diyor. E, bunlar diyor her seferinde diyor bir üst sefere taşınacak diyor. E, ve bu söylemlerden sonra insanların Ethereum'a olan uzun vadede yatırım yatırıma güvenleri olan Ethereum'a dair e, biraz daha artmış durumda ve hatta e, birçok yatırımcı uzun vadede Bitcoin yerine Ethereum'u seçiyor. Bu tabii ki de sizin kendi e, fikrinize kalmış. Siz de okuyup araştırabilirsiniz. Hani Ethereum'a yapmak mı daha mantıklı uzun vadede yoksa Bitcoin'e yapmak mı diye. E, fakat bana nacizane fikrimi sorarsanız ben ikisi de derim. İkisi de geleceğin teknolojisi olarak görüyorum. Sadece Ethereum'un staking özelliği de güzel ayrıyetten. Hani o da size bir pasif getiri imkanı sunuyor. Bunları da size söylemek istedim. Şimdi hemen Ethereum'a uzun vadede bakalım. Ethereum'da uzun vade ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi bizim günlük grafikte bir düşen kanala sahibiz ve bu düşen kanalın kırılması sonucu ben Ethereum'da güzel hareketler bekliyorum. Fakat hala kırılıma biraz daha yol gözüküyor. <clears throat> Şunları demek istiyorum. Ethereum'da kısacası biz bin sekiz yüz elli dört dolar üzeri bir üzeri bir kapanış görürsek ve bu düşen beyaz kanalımızı e, yukarı yönlü şu şekilde kırıp ve bir retest hareketine gelirsek ben Ethereum'un ondan sonra kademe kademe iki bin iki yüz elli dolarlara kadar deneyeceğini düşünüyorum. Fakat bizim ilk başta Ethereum'un uzun vade grafikte bir günlük grafikte bu düşen beyaz kanalı kırmamız lazım ve ardından bir reteste gelip buradan hacimli bir gün kapanışıyla yukarı doğru yol almamız lazım. Ethereum'da hem bu şekilde yatırımcıların daha çok güvenini kazanmış olur hem de bu sürekli ardı ardına gelen Ethereum haberlerinin biraz daha desteklemiş olur bu yükselişleriyle. Fakat bizim dediğim gibi ilerleyen günlerde bu düşen beyaz kanalı kırmamız lazım ve bunu takip etmemiz lazım. Ola ki kırarsak ve bir teste gelirsek kademe kademe burada hacimli bir mum görürsek iki bin iki yüz elli dolarlara kadar bir test edebiliriz Ethereum'da diye düşünüyorum ben. Ve bu da size güzel kazançlar sağlayabilir. Bunları da takip etmenizde fayda var. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece sizinle fırsatları paylaşıyorum. Şimdi bir de Ethereum'a kısa vadede bakalım isterseniz. Evet, Ethereum'a kısa vadede bakacak olursak da kısa vade ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Ethereum'da e, gördüğünüz gibi biz daha demin bin sekiz yüz üzeri bir kapanış demiştim. Bizim için yükselişleri fitilleyebilir Ethereum'da demiştim. Ve gördüğünüz gibi zaten iki bin bölgesiyle iki bin iki yüz bölgesi arasında koca bir boşluğumuz var ve ben Ethereum'un ilerleyen günlerde bu seviyeleri doldurabileceğine inanıyorum. Ola ki dediğimiz kapanışlar gelirse, dediğimiz kapanışlar gelmezse e, tabii ki de bu seviyeleri doldurmaya gelemez. Fakat burada güzel bir gap var. Bu boşluğu doldurmaya gelebileceğine inanıyorum ben Ethereum'un o en azından orta ve uzun vadede Bu seviyelere kadar ilerleyebiliriz Ethereum'da ilerleyen günlerde Bitcoin'in de durumuna bağlı olarak. Şimdi ilk başta bin sekiz yüzlere bir kapanış görmemiz lazım ve gördüğünüz gibi bu saat itibariyle de e, ve önümüzde geçen on iki saat itibariyle de bir satış yemişiz bin sekiz yüz seviyesinden. bin sekiz yüz seksen üç seviyesi Ethereum için kritik bir seviye. Hani ola ki bu seviyenin aşılması sonucu ve iki bin beş seviyesini aşarsak kademe kademe iki bin yüz doksan dört bölgelerini deneyebiliriz. Yani şöyle diyebilirim, bin sekiz yüz seksen üç bölgesi aşılırsa stoplu bir deneme yapılabilir tabi. Hani yatı, ne yatırımı yapacağınıza bağlı. Uzun vadede istiyorsanız bu bölgeden de alabilirsiniz. Daha dipten de, daha yüksekten de. Hani ben Ethereum'un her türlü yükseleceğine inanıyorum. Kendi nacizane fikrimce kimseye yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla orta ve kısa vadeciler için de bin sekiz yüz seksen üç bölgesi üzeri bir kapanış görürsek ve Bitcoin olumlu olursa yüzde üç beş altına stop koyarak ilerleyebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla. Düşüşlerde de takip etmemiz gereken seviye bin yedi yüz otuz bir seviyesi. Bizim bin yedi yüz otuz bir seviyesini kaybetmememiz lazım Ethereum'da. bin yedi yüz otuz bir seviyesi Ethereum için kritik bir bölge. Ee, ola ki iki bin beş dolar üzeri bir kapanış görürsek, iki bin dolar üzeri bir kapanış Ethereum'da, Ethereum'un daha da rahatlayacağına inanıyorum ben. Süper trend açısından bakarsak gördüğünüz gibi iki bin beş bölgesine geliyor tam süper trendimizde. Ola ki iki bin beş bölgesi üzeri bir kapanış bizi kademe kademe bu yukarıdaki çizgilerimizi iki bin yüz doksan dört, iki bin iki yüz doksan dokuz ve iki bin üç yüz seviyelerine kadar götürebilir. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Ethereum'da kritik iki noktamız var. Hatta üç noktamız. bin yedi yüz otuz bir altında dört saatlik kapanış yapmamamız lazım. bin sekiz yüz seksen üç üzerinde bir kapanış görürsek bizim için olumlu olabilir. iki bin dolar üzeri bir kapanış da buralarda alış baskılarının artacağını ve Ethereum'un çok daha rahatlayacağını gösteriyor bize. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Neyse arkadaşlar, böyle günlük iki tane video istiyorsanız aralara böyle ara günlerde böyle ara ara fazladan bir video daha çekebilirim. İstiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizin de düşüncelerinize ihtiyacım var. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.